Herkese selamlar. Ben Turgut, Akıl Hocası. Y K S iki bin yirmi sonuçları açıklandı. Hem T Y T hem de A Y T'deki netlerinize, sonuçlarınıza, sıralamanıza bakmanız için iki farklı link koydum alt tarafa açıklama kısmına. Oradan hem sonuç nokta ösym nokta gov nokta tr'ye hem de ais nokta ösym nokta gov nokta tr'ye girip sonuçlarınıza bakmaya çalışın. Hata olursa da üçüncü bir ihtimal olarak mobil uygulamadan bakabilirsiniz. Ben bu üçü için sizin için linkleri ekledim. Bir süre daha yoğunluk olacağı için muhtemelen sıkıntı yaşarsınız sonuçlara erişmekte. Fakat biraz daha beklerseniz en geç bir saat içerisinde muhtemelen sonucunuzu görmüş olacaksınız. Bunlar dışında sonuçlara bakacak olduğumuzda ilk izlenimlere göre bakarsak iki bin on dokuza benzeyen belli sıralamalar var. iki bin on dokuzdan çok daha kötü olan, beklendiği gibi kötü gelen belli sıralamalar var. Hangi aralıklarda, hangi puan türünde M F'de, T M'de, T S'de, dilde, ilk beş binde, ilk on binde, ilk elli binde, ilk yüz binde, ilk beş yüz binde nerelerde oynamalar olmuş, hangi bölümler etkilenir, öğretmenlikler, iletişim, tıp ya da işte mühendislikler, eczacılık, diş hekimliği, hukuk, işletme, psikoloji hangi bölümler ne kadar etkilenecek, baraj durumları nasıl etkilendi, sizin için sıralama açısından avantajlı olan durumlar var mı, dezavantajlı olan durumlar var mı, mezunlar, iki bin on dokuzdan kalan mezunlar T Y T sıralamalarıyla sizi nasıl etkiledi, İyiye ya da kötüye giden sıralamalar var mı yok mu? Bunların hepsinden önümüzdeki videolarda bahsedeceğim. Sizden tek isteğim lütfen sonuçlarınıza bakın. Geçen seneye göre nasıl geldi, iyi mi geldi, kötü mü geldi lütfen yorumlarda yazın. Bunlar dışında ÖSYM'nin sisteminde hata alıyorsanız, eğer beklediğinizden daha düşük geldiyse, beklediğinizden daha yüksek geldiyse, beklediğinizden daha farklı bir sonuç varsa ya da sınavınızın sonucu gözükmüyorsa lütfen yorumlarda yazın. Hep beraber neler olmuş, neler bitmiş anlamaya çalışalım. Benden bu kadar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Tercihlerde zaten beraberiz. Abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın. Dediğim gibi bir sorunuz, sıkıntınız varsa beraber çözeceğiz. Tercihleri de beraber halledeceğiz. Umarım ki artık üniversitede olacaksınız ve tüm bu dertlerden sıyrılacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.